Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bakalım beni izleyen sevgili takipçilerimi an ve an neler yaşayacaksınız, neler olacak? Sizlere tercüman olmaya geldim arkadaşlar. Bakalım sizler adına niyet ettiğim bu kahve falında neler çıkacak. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tüm kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Anında videolarımızdan, çekilişlerden ve canlı yayınlardan bildirim alacaksınız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falınızı açıp ve sizin niyetinize bakmak istiyorum. Tabii ki bunu bir ritüel olarak alma verme dengesini koruyarak sevgili arkadaşlarım şifalanmaya da niyet edebilirsiniz. Bugünlerde o kadar çok eskisinden sağlığımıza dua etmeye ihtiyacımız var ki. Hadi bakalım. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şöyle sizler de görün sevgili arkadaşlarım. Bakın buradaki kişiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu kişi sizi çekemiyor. Sizin adım attığınız her mutluluğunuzda size engel olmaya çalışıyor. Bu kesinlikle sizin bir yakınınız sevgili arkadaşlarım. Bu kişinin ummadığınız bir davranışına maruz kalabilirsiniz. Tabii ki tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Çünkü sizin kararlı, ayakları yere sağlam basan, olur olmaz şeylere kanmayan bir karakteriniz var. Hep bu tutumunuz sayesinde kazanan siz oluyorsunuz arkadaşlar. Ama böyle yakınlarınızdan en ufacık bir söz duymak, laf işitmek sizi diğer kişilere böyle ayırt ederek aslında o kadar fazla üzüyor ki. Hani dışarıda hiç tanımadığım bir insan bana bunu yapsa hiç bu kadar gocunmam diyorsunuz ama tanıdığınız kişiden, yakınlarınızdan böyle bir şey geldiği zaman siz aslında birazcık da tedirgin oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yakınlarınızda böyle sürekli sızlanan ve her an kalp krizi geçirecekmiş gibi ya da ölümcül böyle bir hastalığa yakalanacakmış gibi davranan biri olduğunu görüyorum. Bu karamsar kişinin ilginize ihtiyaç duyan yaşlı biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. İlginizden ve sevginizden mahrum bırakmadan ona destek olmak istediğinizi, fakat tabii ki karamsar tavırları yüzünden yaşadığınız umarsızlık nedeniyle böyle kendinizi geri çektiğinizi söyleyebilirim. O kişiye evet herkesin ilgiye ihtiyacı var, yaşı kaç olursa olsun. Ama sizin birazcık ilgisizliğinizden şikayet ettiği için bu hastalıkları gündeme getiriyor olabilir. İşte şuram ağrıyor, buram ağrıyor ya da kalbim tuttu gibi şeyler söyleyebilir.
Aslında şu anda iyi durumda. Hani hiç böyle kötü bir rahatsızlığı yokmuş gibi, normal kronik rahatsızlıkları dışında sadece ilgi çekmeye, biraz daha ona aslında manevi olarak destek olmanızı istiyor. O da bu şekilde dile getiriyor diyelim arkadaşlar. Yalnız burada kağıttan yapılmış uçak figürü arkadaşlar. Her zaman her şeyin en iyisi yapmanın bir yolunu bulan biri olduğunuzu gösteriyor. Evet, siz her şeyin güzelini yapmak istiyorsunuz ama güzelini yaparken de evet en iyisini ya başarmayı istiyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında karamsarlığı dağıtabilecek bir rüzgar estirecek. Ve size gereken şey tamamen o büyük enerji arkadaşlar. O büyük enerjiye kavuşuyorsunuz zaten. Belki de şu birkaç günden beri kavuştunuz diye düşünüyorum. Bakın ayrıca fincanınızda gördüğüm kocaman bir mercek sembolü. Hane içinde oluşacak olan çok yeni bir aslında oluşum var. Bakın bir oda değişikliği, hanenin içinden bir kişi değişikliği. Yani o hanenizin içinden şu anda yaşadığınız haneden birisi dışarıya çıkabilir. Yeni birisi hanenize katılabilir arkadaşlar. Bunu nasıl algılamak istiyorsanız o şekilde algılayabilirsiniz. Tabii ki bir evlilik olabilir ya da bir nişan söz olabilir ya da birisi yolculuğa çıkar iş için ama belki sizin eşiniz ya da sevdiğiniz kişi dışarıda, belki o hanenin içine katılır. Bu şekilde bir değişiklik aslında sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir derenin üzerine eğilmiş resmen ağlayan kadın figürü var arkadaşlar. Şimdi bu derenin üzerine eğilmesi ve de ağlaması. Bu ağlama ben kesinlikle rahatlamaya ve huzur bulmaya işaret ettiğini düşünüyorum. Çünkü ben bakarken neyi hissediyorsam onun niyetine girdiğimiz için arkadaşlar niyet çok önemli. Niyetimiz güzel olsun, hep güzellikleri düşünelim. Ve bu ağlayan kadın uzun zamandır evet içinize dert olan bir sırrınız ya da vicdan azabınız var arkadaşlar. Bu konuda gönül ferahlığına ulaşacaksınız. En önemlisi bu. Gözyaşlarınızın dereye akması bu konunun artık tamamen ve güzelliklerle temizleneceğini gösteriyor Allah'ın izniyle. Tabii ki her şeyin hiç olmamış gibi gönül hanenizden ayrıldığı, mutlu olduğunuz zamanlar geliyor arkadaşlar. Bu sıkıntıdan kurtulmak yaşamınız için önemli olan konulara sizin aslında yoğunlaşmanızı sağlayacak. Belki de çok ara verdiniz ya. Bazı konulara çok ara verdiniz ya da üstüne düşmediniz ya da hiç umursamadınız. Ama artık bunlara tamamen yoğunlaşmanızın zamanı geldi. Çünkü kafanız birazcık rahatlıyor arkadaşlar.
Hayatınızda bakın sağ sol ve yukarı aşağıya olmak üzere tam ortada kalmışsınız. Sanki ellerinizi açmışsınız ve etrafınızda olan bütün olumsuzlukları bertaraf ediyorsunuz arkadaşlar. Ve araya karışan o kadar güzel parlak yıldızlar var ki bunları kaçırmamaya da özen göstereceksiniz. Çünkü sizi bekleyen güzel şeyler var arkadaşlar. Hazır olun. Sadece kemerinizi bağlayın. O anın tadını çıkartın. Çünkü mutlu olmaya gerçekten hepinizin ihtiyacı var. Ve o yüzden de arkadaşlar karamsarlığa hiçbir zaman hayatınızda yer vermeyin. Ne yaşamış olursanız olun hiç fark etmez. Kesinlikle eğitime bakın, yaşınız kaç olursa olsun önünüzde hala bir defter, bir kalem, eğitime çok önem verdiğinizi ve bütün sevdiğiniz insanların okumasını, kendi mesleklerini edinmesini, bunu hedeflemişsiniz. Bazıları sizin yolunuzdan gitmiş. Belki de siz okuyamadığınız için etrafınızdaki herkesi buna teşvik ediyorsunuz. Ne mutlu sizlere. Birçok kişi sizi dinlerken sizin hanenizin içinden bir kişi, bir de çok yakınınız bir kişi daha var. Toplamda iki kişi okumakla alakası yok. Yani belki üniversiteyi kaç yıldan beri bitiremediler ya da lisede aynı şekilde. Belki okumak içlerinden gelmiyor. Çünkü bunun içten gelmesi bir şey arkadaşlar, önemli. Ve bu iki kişiyi asla sizin gittiğiniz yoldan gitmiyorlar. Yani sizin kafa yapınıza sahip insan değil bunlar söylediklerinize. Asla sizin söylediklerinizi ters algılıyorlar sanki. Okumakla alakaları yok. Gerçekten alakaları yok. Sadece başka bir şehre gidip bir kaçış ya da orada günlerini gün etme ama derslerle falan hiç yakından uzaktan alakaları yok. Zaten bunu da en kısa sürede göreceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi burada bir karanfil çıkmış. Yakın zamanda bekar olan arkadaşlarım, kadın ya da erkek takipçilerim, izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir. Şöyle söyleyeyim. Evet, yakın bir zamanda büyük bir aşk yaşayacaksınız. Bekar olanlar. Yalnız şöyle söyleyeyim, bu bir aşk mektubu ya da hoşlandığınız kişiye artık mesajla mı kendinizi bu şekilde ifade etmeye çalışacaksınız. Ya da size bu şekilde duygularını ifade etmeye çalışan birisi olacak arkadaşlar. Burada değişik yazılar çıkmış. Aşk mektubunun evet olduğu doğrudur. Şöyle söyleyeyim, evli olan arkadaşlarım da tabii ki bu daha farklı bir durum. Ya eşinize çok iyi bir zam ya da bir terfi ya da eşinizin eline geçecek olan bir parayı temsil ediyor. Sevgili arkadaşlarım, çalışıyorsa eşiniz bu sıkıntıların, maddi olarak sıkıntıları artık geride bırakıyor. Çünkü maddi olarak o kadar çok sıkılmış ki yani bazı şeylere yetişmeye çalışıyor. Yetişmeye çalıştıkça da kendi yoruluyor tabii ki. Ve artık gün onun günü, inşallah güzellikler de bulacak. Burada 4 ve 2 sayısı çıkmış arkadaşlar yan yana.
Yani 42. Orta büyüklükte böyle sizin hani çok istediğiniz değil de onun böyle bir tık aşağısı istediğiniz bir şey olacak. 42 günün sonunda arkadaşlar. Ve bu şöyle söyleyeyim. Saat 7'den sonra, akşam 7'den sonra gerçekleşecek olan bir şey. Çok gündüz gözüyle olmayacak arkadaşlar. Birazcık böyle hava kararmaya yakın olacak. 7'den sonra, akşam üzeri 7'den sonra gerçekleşecek olan bir şey 42 günün sonunda sevgili arkadaşlarım. Şimdi ayağınıza bakın. İki ayak bileğinize birer tane halka takmışsınız. Ayak bilekliği gibi. Bir kararsızlık, bir istikrarsızlık. Sizde kararsızlık, karşınızdaki kişide de arkadaşlar istikrarsızlık var. Yani her iki taraftan baktığınızda da aslında iki tarafta birbirinize çok uyumsuzsunuz. Ama tabii ki aşk, sevgi, uyumlu ya da uyumsuza bakmıyor arkadaşlar. Sevildi mi seviliyor, sevilmedi mi sevilmiyor. Ama bu kararsızlık ve karşı tarafın yaşadığı bu durum sizi bir ileri boyuta taşımaz arkadaşlar. Yani şu anda belki birliktesinizdir. Bir evliliğe taşımaz. Evlisinizdir. Tabii ki uzun yıllar mı sürecek, kısa mı sürecek? Bunun hiçbirinin garantisi yok. Bu ikinize de bir inatlaşma söz konusu zaten. Sanki böyle o kafanızı böyle birbirinize tokuşturuyor gibisiniz. Siz inatçısınız, o sizden daha inatçı. Burada bir ceylan çıkmış. Fakat bu ceylanın tek ayağı yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sizin nasibinizi al ben yemedim, sen ye dediğiniz böyle altın tepside bir başkasına sunduğunuz bir olay, bir iş ya da artık bu yaşadığınız her neyse. Sonradan bunun pişmanlığını yaşayacaksınız. Belki de yaşıyorsunuz. İşte al ben bununla uğraşamadım ya da al ben yemedim sen ye. Altın tepside resmen sunmuşsunuz. Şu anda keyfini başkası çıkartıyor arkadaşlar. Siz bunun pişmanlığını yaşayacaksınız ve fazla uzun sürede geçmeyecek sevgili dostlar. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? İyice bakalım ki arkadaşlar. Telvelerim son günlerde o kadar inatçı ki özellikle tabak kısmında. Ya hiç açılmıyor fincan. Yani bu tabii ki sizin dileklerinizle bağlantılı bir şey. Ya da tam tersi sıkıntıyı atmaya çalıştıkça tam tersi oluyor. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlarım. Yani burada bir erkeğin boynunun büküleceğini net bir şekilde söyleyebilirim.
Bir erkek alacağı bir haberden sonra boynu tamamen bükülecek. Demek ki istediği bir şey olmayacak ya da beklediği bir şey vardı, tam tersi olacak. Resmen gerçekten 3 gün muhtemel ya da 3 hafta içinde bunu birebir yaşayacak. Sizin tanıdığınız, birebir çok yakın tanıdığınız bir erkek. Boynu tamamen bükülmüş, gelecek olan haberden sonra bükülecek. Demek ki bunun istediği bir şey olmayacak ya da beklediği şey gerçekten istediği gibi gerçekleşmeyecek ve o yüzden eli kolu bağlı, boynu bükük bir şekilde sanki yol kenarına böyle dizlerini çökmüş. O haberden sonra belli bir süre böyle donup kalacakmış gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. Yalnız bu erkeğin hanesinin arkası temiz fakat ön tarafı sıkıntılı. Yani şu anda yaşanılan şeyler sıkıntılı. Ama eskiden daha güzel olduğunu biliyor. Ve gelecek zaman bu kişiyi korkutuyor aslında arkadaşlar. Gerçekten korkutuyor. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Biraz cesaret, biraz özgüven, kararsızlıkları bir kenara bırakıp o pozitif enerjiyle devam etmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.